Bu dersimizde dikdörtgen seçim aracının kullanımından bahsediyor olacağız. Dikdörtgen seçim aracı araçlar çubuğunda ikinci sırada yer alan bir araçtır. Dikdörtgen veya kare şeklinde bir seçim yapmamıza olanak tanımaktadır. Hemen dikdörtgen seçim aracını seçelim ve özelliklerini görelim. Araçlar çubuğunda ikinci sırada yer alan dikdörtgen aracını seçiyoruz ve özelliklerini anlatmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu dersimiz için odada çekilmiş bir fotoğrafı arka plan olarak tercih ettik. Dikdörtgen seçim aracıyla tuvalimiz üzerinde mouse ile basılı tutarak kare veya dikdörtgen seçim yapabiliyoruz. Örneğin bu fotoğrafımızdaki tabloyu seçmek istersek mouse ile basılı tutarak dikdörtgen bir seçim alanı oluşturabiliriz. Seçim yaptığımız bu alanı Ctrl J kısa yol tuşuyla katmana dönüştürebiliriz. Ctrl J kısa yol tuşuna basıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi katmanlar panelinde yeni bir katmana dönüştürülmüş oluyor. Örneğin arka plan fotoğrafını gizlediğim zaman seçim alanıyla seçmiş olduğum bu tabloyu karşımda görebilmekteyim. Tekrardan arka planı görünür kılalım. Ctrl J kısa yol tuşu seçili alanı katmana dönüştürmemize olanak sağlıyor. Bu katmanı silelim. Çöp kutusuna tıklıyoruz ve katmanı siliyoruz. Dikdörtgen seçim aracı seçiliyken Shift tuşuna basılı tutarak yapmış olduğumuz seçimler karesel bir alan seçmemize olanak sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi Shift tuşuna basılı tutarak seçim yaptığımda kare bir alan seçebiliyorum. Yine aynı şekilde Ctrl J kısa yol tuşunu kullanırsam seçmiş olduğum alanı yeni bir katmana dönüştürebilirim. Ctrl J yapıyorum ve gördüğünüz gibi katman 1 olarak katmanlar panelime geliyor. Oluşturmuş olduğumuz bu katmanı da silelim. Bir diğer özellikten daha bahsetmek istiyorum. Tekrardan tabloyu seçelim. Mouse ile basılı tutarak tabloyu seçiyorum ve bir dikdörtgen seçim alanı oluşturdum. Varsayalım ki ben bu seçim alanını büyütmek istiyorum. Seçim alanına yeni alanlar ekleyebilmek için Shift tuşuna basılı tutuyoruz. Shift tuşuna basılı tuttuğumuz zaman mouse simgesinin köşesinde artı sembolü beliriyor. Artı işaretinin görünmesi seçim alanına ilave yapabileceğimizi sembolize etmektedir. Shift tuşuna basılı tutarak yeni bir alan seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi seçim alanım yeni seçmiş olduğum alanla birlikte kesiştiğinden dolayı büyümeye başladı. Ancak kesişmeyen bir alanda da seçim yapabilirdim. Örneğin Shift tuşuna basılı tutarak seçim alanımın dışında bir yeri seçiyorum ve gördüğünüz gibi orası da seçim alanı olarak hizmetime sunuluyor. Shift tuşunu bıraktığım zaman artı işaretinin gittiğini görmektesiniz. Tekrardan Shift tuşuna basılı tutuyorum ve daha geniş bir alanı seçiyorum. Gördüğünüz gibi seçim alanımı bu şekilde büyütebiliyorum. Seçim alanımızı büyütebilmek için Shift tuşuna basılı tutarak yeni seçimler yapabiliriz. Gördüğünüz gibi yeni seçimler yaptıkça seçim alanım büyüyor. Seçim alanına yeni alan ekleyebileceğimiz gibi seçim alanını küçültebilmemiz de mümkündür. Dikdörtgen seçim alanındayken alt tuşuna basılı tutarsak mouse simgesinin köşesinde eksi sembolünün belirdiğini görmekteyiz. Eksi işaretinin görünmesi seçim alanında küçültme yapabileceğimizi sembolize etmektedir. Hemen deneyelim. Örneğin şu bölgeyi seçim alanından çıkarmak istiyorum. Alt tuşuna basılı tutuyorum. Eksi sembolü beliriyor ve hemen ardından yeni bir alan belirtiyorum ve gördüğünüz gibi seçim alanını küçültmüş oluyorum. Seçim alanının içinden bu saksıyı da çıkarmak istiyorum. Alt tuşuna basılı tutarken çıkaracağım alanı belirliyorum. Mouse ile bıraktığım zaman belirlemiş olduğum alan seçim alanından çıkarılmış oluyor. Yani kısacası Shift tuşuna basılı tuttuğumda artı işareti beliriyor ve yeni alanlar ekleyebiliyorum. Alt tuşuna basılı tuttuğumda eksi işareti beliriyor ve seçili alandan çıkartma işlemleri yapabiliyorum.
Yapmış olduğumuz seçim alanını iptal etmek için de Ctrl D kısa yol tuşunu kullanabilirim. Ctrl D yaptığımda seçim alanı iptal oluyor. Bir diğer özellikten daha bahsetmek istiyorum. Tekrardan tabloyu seçelim. Şu anda tabloyu seçtik. Sadece Shift tuşuna veya sadece Alt tuşuna değil de her ikisine de basılı tutarsam gördüğünüz gibi çarpı sembolü beliriyor. Bu sembol seçili kısımla yeni yaptığımız seçimin ortak alanlarını seçmemize olanak sağlıyor. Örneğin Shift ve Alt tuşuna basılı tutarak yeni bir seçim alanı belirtiyorum ve şu anda daha önce yapmış olduğum seçim alanıyla, yani tablo seçimiyle yeni yapmış olduğum seçimin kesiştiği bölümü yeni seçim olarak belirleyecektir. Mouse ile işlemi bıraktığım zaman gördüğünüz gibi sadece kesiştikleri alanı yeni seçim alanı olarak belirlemiş oldu. Ctrl D kısa yol tuşuyla bu işlemi de iptal edelim. Hazır seçim alanlarından bahsetmişken size bir kısa yoldan daha bahsetmek istiyorum. Shift tuşuna basılı tutarak bir kare oluşturalım. Bu kare alanı halihazırda renk seçicide seçilmiş olan renkle kaplayabiliriz. Bu kaplama işlemi için Alt Backspace kısa yol tuşunu kullanabiliriz. Örneğin renk seçiciye geliyorum ve kırmızı bir rengi seçiyorum. Alt Backspace kısa yol tuşunu kullanıyorum ve seçili alan kırmızıya boyanmış oluyor. Bu kısa yol tuşunu da sıklıkla kullanabiliyoruz. İşlemi geri alalım. Ctrl Z ile ve ardından Ctrl D kısa yol tuşuyla seçili alanı iptal edelim. Dikdörtgen seçim aracı seçiliyken üst menüde bazı semboller görmekteyiz. Aslında bu semboller biraz önce yaptığımız işlemlerin kısa yolları. İlk sembol normal seçimi belirtmekte. Yani mouse ile yapmış olduğumuz normal seçimi belirtmekte. İkinci sembol seçim alanına ilave yapabileceğimizi belirtmekte. Yani kısacası Shift tuşunun menü üzerinde gösterilmiş hali. İkinci sembolü tıkladığımda otomatik olarak Shift tuşuna basılı tutmadan artı işaretinin çıktığını görmektesiniz ve seçime ilaveler ekleyebiliyoruz bu şekilde. Üçüncü sembol de tam tersi Alt tuşunun kısa yolunu belirtmekte. Yani seçimden çıkarma işlemi yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Dördüncü işaretimiz de ortak alanları seçmek için, yani Shift ve Alt tuşlarını aynı anda bastığımızda ortak alanları seçebileceğimizden bahsetmiştik. Bunun kısa yol tuşu. Hemen gösterelim. Öncelikle ilk işarete tıklayalım. Bir seçim alanı oluşturalım. Ardından dördüncü sembole tıklayalım ve gördüğünüz gibi çarpı işareti belirdi. Yeni bir seçim alanı oluşturuyoruz ve kesiştikleri alanı bize seçim alanı olarak sunuyor. Bu dört sembol bu şekilde. Kısacası Shift, Alt ve Alt Shift'in menü üzerinde gösterilmiş hali. Ctrl D ile bu işlemi de iptal edelim. Feather seçeneğini görmektesiniz. Peki Feather ne demek? Yanında 0 piksel yazmakta. Feather seçeneği şu işe yaramaktadır. Herhangi bir alanı seçmeden önce belirtmiş olduğumuz feather boyutunda seçim alanının köşelerini yuvarlayabilmektedir. Aslında bu seçim alanını yumuşatmaya yaramaktadır. Örneğin biraz önce göstermiş olduğum gibi bu tabloyu seçelim. Alt Backspace ile kırmızıya boyayalım. Gördüğünüz gibi seçim alanını da kaldıralım Ctrl D ile. Görmüş olduğunuz gibi keskin kenarlı bir seçim yapmış olduk. Ancak işlemi geri alalım. Feather seçeneğini kullanarak örneğin buraya 20 piksel yazalım veya 25 piksel yazalım. Tekrardan bir seçim alanı oluşturalım. Seçim alanını oluştururken kenarlarının yine keskin olduğunu görmektesiniz. Ancak seçimi yaptıktan sonra, yani mouse'u bıraktıktan sonra kenarlarının eğrildiğini görmektesiniz. Genelde biz feather özelliğini fotoğrafta bir bölümü editleyeceğimiz zaman, fotoğrafta manipülasyon yapacağımız zaman veya örneğin fotoğrafta bir alana ışık atacağımız zaman, aydınlık ekleyeceğimiz zaman veya bir yumuşatma işlemi yapmaya çalışacağımız zaman kullanıyoruz. Alt Backspace kısa yol tuşuyla seçmiş olduğum alanı tekrardan kırmızıya boyayacağım.
Gördüğünüz gibi Feather özelliğini seçtiğim için daha yumuşatılmış bir işlem gerçekleştirmiş oldum. Normalde daha düşük değerler girebiliriz ancak ben net bir şekilde anlaşılabilmesi için yüksek bir oran girdim. 25 piksel değil de daha düşük bir değerde girebilirdik. Gördüğünüz gibi kenarlar bulanıklaştı. İşlemi geri alalım. Yani kısacası Feather özelliği keskin kenarlı bir seçim yerine daha yumuşak kenarlı bir, yani blurlenmiş bir seçim yapmamıza olanak tanımaktadır. Bir de son olarak stil özelliğinden bahsetmek istiyorum. Normal mod zaten normal moddur. Yani normal dikdörtgen seçim alanı oluşturmamıza yarayan moddur. İkinci özellik sabit oran modu. Sabit oran modunda girmiş olduğumuz en boy oranları doğrultusunda bir seçim yapabiliriz. Sabit oran modunu seçiyorum. Örneğin genişliğe 20, yüksekliğe 100 verelim. Mouse ile işlem yaptığımız zaman Photoshop bu oranı koruyarak seçim yapmamıza olanak sağlayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi mouse ile basılı tutuyorum ve çekiyorum ve 20'ye 100 oranını veya bunun katlarını koruyarak bir seçim yapmamıza olanak tanıyor. Veya tam tersini yapalım. 100'e 20 yapalım. 100 genişlik, 20 yükseklik diyelim. Ctrl D ile seçimi iptal edelim ve yeni bir seçim yapmaya çalıştığımızda bu oranı koruyarak seçim alanı oluşturabiliyoruz. Yani isminde de belirttiği gibi sabit bir oran modu. Örneğin genişliğe 4, yüksekliğe 4 değerlerini verseydik oluşturacağımız seçim alanı kare bir alan olacaktı. Gördüğünüz gibi hiçbir tuşa basılı tutmuyorum ve otomatik olarak kare bir alan oluşturabiliyorum. Ancak genişliğe 4, yüksekliğe 2 deseydik oluşturacağımız seçim alanı dikdörtgen olacaktı. Gördüğünüz gibi. Sabit oran modu bu işe yaramaktadır. Bir diğer özelliğimiz de sabit boyut modu. Sabit boyut modunda girmiş olduğumuz genişlik ve yükseklik değerlerinde bir seçim alanı oluşturabiliriz. Kesinlikle daha büyük veya daha küçük seçemiyoruz. Mouse ile tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 64 piksel 64 piksel olduğu için sadece yerini değiştirebiliyorum. Ancak hiçbir şekilde daha büyük bir seçim alanı oluşturamıyorum. 64 piksel 64 piksel. Ne yaparsam yapayım bunu değiştiremiyorum. Sabit boyut modu da bu işe yaramaktadır. Dikdörtgen seçim aracı genel olarak bu şekildeydi. 3 özelliği bulunuyor. Normal mod, sabit oran modu, sabit boyut modu. Tekrardan normal moda dönüş yapalım. Videonun son bölümünde unutmadan bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Örneğin tuvalin bir bölümünden seçim yapmaya başladık. Fakat seçimi yanlış yerden yapmaya başladığımızı fark ettik. Örneğin ben tablonun ucundan seçim yapmaya başlayacaktım ancak duvardan seçim yapmaya başladım. Ve bu işlemi de iptal etmek istemiyorum. Sadece seçim alanının başladığı yeri değiştirmek istiyorum. Bu işlem için klavyeden Space tuşuna basılı tutarsak, şu anda Space tuşuna basılı tutuyorum. Görmüş olduğunuz gibi seçili alanı tuval üzerine sürükleyebiliyoruz. Space tuşundan elimi çektiğim anda, şu anda çektim, seçim alanını oluşturmaya devam edebiliyoruz. Hala daha mouse'a basılı tutuyorum. Eğer Space'e basılı tutarsam bu seçim alanını sürükleyebilirim. Space'e basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi seçim alanını sürükleyebiliyorum. Elimi Space'ten çektiğimde seçim alanını oluşturmaya, küçültmeye, büyütmeye devam edebiliyorum. Space'e basılı tuttuğumda seçim alanını sürükleyebiliyorum. Elimi çektiğimde seçim alanında düzenleme yapmaya devam edebiliyorum. Ctrl D ile de bu işlemi geri alalım. Bu özellikten de bahsetmek istedim. Bu dersimizde dikdörtgen seçim aracından bahsettik. İzlediğiniz için teşekkürler.